Hayır.
Neden sokakta abi vatandaş?
Şöyle söyleyeyim. Zaman öyle bir şey olmuş ki bir şeylerle oyalanmak zorundasın. Çünkü ev hapis gibi oluyor. İnsan diyor ki artık ne olacaksa olsun ölüme meydan okuyor demek ki abi. Ha la konuşma lan, okudun okula. Bunlar da okumuş. Bunlar da okumuş, tamam mı? Bu kadar narsist, kibirli insanların yeri yok bende. Ben tanımıyorum onları. Bana bir şey anlatamazlar ki. Tez yok kardeşim, tez. Bana bu ülkenin yönetimini verseler yapacağım ilk iş nedir biliyor musun? Şu bakanlık, şu vekillik, şu müdürlük, şu sayıştaylık. Kepçeyle. Yık oğlum. Yık lan. Yık oğlum. Gel la buraya, dört bin lira alıyorum. Lenin gibi yaparım. Mahzenlere tıkarım. Girin lan, geberin lan. Okul mokul okumayın kardeşim. Vallahi okumayın. Ne gülüyorsun sen lan? Sen burada benim yüzüme gülüyorsun. Seni deşifre ediyorum. WhatsApp'tan yani savunmadığın fikirleri savunuyorsun. Demek ki sen onları savunuyorsun. Ben valinin arkasında oturmuş cigaralık içiyorum. Valinin umurunda değil. Demiyor ki acaba bu çocuğun nasıl bir sorunu var? Niye bunu içiyor? Paylaşmam lazım Cem. Nedir la?